Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda trigonometri ile ilgili ÖSYM tarzı sorularımızı çözeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. X ifadesi sıfır ile iki pi arasındaymış. K sıfırdan büyük olmak üzere fx fonksiyonun görüntü kümesindeki tek tam sayı sıfırdır. Buna göre k kaçtır diyor. Görüntü kümesindeki derken fx'in sonucundan bahsediyor arkadaşlar. Öncelikle şu ifadeyi oluşturmaya çalışalım. Sinüs x ifadesi bu aralıkta en az eksi bir değerini alır, en fazla da bir değerini alır. Şimdi ifadeyi pozitif bir k ile çarpıyorum. Pozitif bir k ile çarptığım için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Buraya çarpı k diyorum. Çarpı k, çarpı k. Sonra ifadeye eksi bir ekliyorum arkadaşlarım. Ve bölü üç diyoruz. Her tarafı üçe bölüyoruz. Bu oluşan ifadeyi tekrar yazıyorum. Eksi k eksi bir bölü üç küçük eşit k eksi bir bölü üç. Bakın buranın alabileceği tek tam sayı değeri sıfırdır. O zaman buradaki ifade ne olur arkadaşlar? Eksi k eksi bir bölü üç ifadesi ya sıfıra eşit olacak ya da arkadaşlar eksi birden büyük olacak. Bakın burası sıfır olursa sıfır değerini alabilir. E sıfır ile eksi bir arasındaysa eksi sıfır virgül küsur olacağı için yine sıfır tam sayı değerini alabilir. O yüzden burayı bu şekilde yazdım arkadaşlarım. Şurayı siliyorum ve hemen düzenliyorum. Her tarafı üç ile çarpıyorum. Eksi üç, eksi k, eksi bir küçük eşit sıfır. Eksi bir her tarafa artı bir olarak geçecek. Eksi iki küçük, eksi k küçük eşit bir. Her tarafı eksiye bölüyorum. Eksi bir küçük eşit k küçük eksi iki oluyor arkadaşlar. Eksiye böldüğüm için iki oluyor. Bir de burada ne olduğunu biliyoruz. K büyük sıfır. O zaman burada k büyük sıfırla şu ifadeyi kesiştirirsek sıfır küçük k küçük iki ifadesi gelir. Burayı tamamladık. Şimdi gelelim şuraya arkadaşlar. Burası en az sıfır değerini alırsa o zaman sıfır olabilir. O yüzden şöyle diyeceğiz. K eksi bir bölü üç ifadesi sıfır küçük eşit küçük bir olacak. Ya sıfır olabilir ya da sıfır virgül küsür olsun ki alabileceği tek tam sayı değeri sıfır olsun. Her tarafı üç ile çarpıyorum. sıfır küçük eşit k eksi bir küçük üç. Her tarafa bir ekliyorum arkadaşlar. bir küçük eşit k küçük dört. Bakın burada da bu ifade geldi. Şimdi bu iki ifadeyi kesiştireceğiz arkadaşlar. Kesiştirmede sıkıntı yaşıyorsanız sayı doğrusu çizin. Mesela önce şunu oluşturalım. Burası sıfır, burası iki arkadaşlar ve aralık burasıdır.
Şimdi diğerini oluşturacağım. bir ile dört arasında. Bakın şurası bir, burası dört. Bu arada birden dahil. O yüzden içi dolu olarak yazdım. Arkadaşlar ikisinin kesişimine bakıyorum. Burada bir dahil, burada da bir dahil. O yüzden bir küçük eşit diyorum. K. Bakın iki dahil değil, burada dahil. O yüzden dahil olmayacak şekilde yazmalıyım. İki ifadeyi kesiştirdiğimde oluşan ifade bu şekilde oldu. Demek ki K'mız bir olabilir arkadaşlar. İkinci soruda A B ifadeleri verilmiş. A'nın B cinsinden eşiti nedir diyor. O zaman arkadaşlar burada tanjant x'i B cinsinden yazmalıyım değil mi? Şu ifadeyi düzenliyorum. B eşittir bir bölü tanjant x eksi bir. Tanjant x'i yalnız bırakacağım. Bunu buraya aldım. B artı bir eşittir bir bölü tanjant x. Tanjant x ifadesi bir bölü b artı bir olur. Şimdi tanjant x gördüğüm yere bu ifadeyi yazacağım. A eşittir bir bölü b artı bir artı bir. Buradan b artı iki bölü b artı bir ifadesi gelir arkadaşlar. Aşağıda dik koordinat düzleminde birim çember verilmiştir. Yani yarıçapı bir birim olacak arkadaşlar. A O D açısı doksan derece. B A O açısı alfa. Ve demiş ki O A B üçgenin alanı ile C D O üçgenin alanının çarpımı nedir? Şuradaki sarı üçgenlerin alanlarının çarpımı soruluyor arkadaşlar. Şimdi burada A B çembere teğet olduğu için burada bir diklik var. Şuraya da beta dersek arkadaşlar, soldaki sarı üçgende alfa ile beta'nın toplamı doksan olur. Burası da doğrusal. O zaman şuraya alfa açısı kalır. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuranın bir olduğunu biliyorum. Alfa açısını biliyorum. O zaman buradaki üçgenin alanını bulmak için şuradaki dik kenara ihtiyacım var. Şöyle diyelim. Tanjant alfa eşittir bir bölü A B. O zaman A B uzunluğu nedir? bir bölü tanjant alfa. E hocam niye tanjant yazdınız? Kotanjant yazamaz mısınız diyebilirsiniz. Öyle de yapabiliriz. Kotanjant alfa eşittir A B bölü birden A B kotanjant alfa gelir. Şimdi ben şıklarda tanjantlı ifadeler gördüğüm için bu şekilde yazdım arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Burada karşı kenarı bilirsem, çünkü burada bir teğetlik var, diklik var arkadaşlar. Karşı kenarı bilirsem buradaki üçgenin alanını bulabilirim. Peki tanjant alfa neye eşittir? C D uzunluğu bölü bir, C D uzunluğu tanjant alfa olur. Şurası da tanjant alfaymış arkadaşlar. Ve burayı ne bulduk? bir bölü tanjant alfa. Şimdi şuradaki üçgenin alanı iki dik kenarın çarpımı bölü ikidir. bir bölü tanjant alfa çarpı bir bölü iki. Çarpı diyorum. Şu anda burayı hesapladık.
Buradaki sarı üçgenin alanı iki dik kenarın çarpımı bölü ikidir. bir çarpı tanjant alfa bölü ikidir. Arkadaşlar şunlar gider ve cevabımız bir bölü dört olur. Gelelim dörde. Aşağıda A B C'de ikizkenar yamuğu verilmiştir. Yamuk diyor. Demek ki üst kenar ile alt kenar birbirine paralel. İkizkenar yamuk dediği için A B uzunluğu C D uzunluğuna eşit. Aynı zamanda paralellikten dolayı burası alfa ise burası da alfadır arkadaşlar. Bir de ikizkenar yamukta hangi özelliğimiz var? Şuradaki açı ile buradaki açı birbirine eşit. Bir de arkadaşlarım kırmızı açılar birbirine eşittir. Bütün özellikler bunlar. Şimdi devam edelim. A B on üç, C D on üç, A D yedi, B C on yedi. Alfa verilmiş. Tanjant alfa nedir diyor. Arkadaşlarım D noktasından A B'ye paralel olacak şekilde uzatıyorum. Şurası şuraya paralel. O zaman bura on üç ise burası da on üç olur. Şöyle bir eşitlik söz konusu. Aynı zamanda A D yedi ise burası da yedi olur arkadaşlar. B C on yedi olduğu için buraya on kalır. Bu şekilde bulduk. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Tanjant alfaya ihtiyacımız var. O zaman buradan tabana bir dik inelim. Şurası on idi ya arkadaşlar. İkizkenar üçgenin tabanına dik indiğim için tabanı iki eşit parçaya böleriz. beş, beş olur. Peki şuradaki üçgene bakar mısınız? Karşımızda beş, on iki, on üç üçgeni var arkadaşlar. Şuradaki on üçü sileyim. Kafanız karışmasın, buraya yazayım. beş, on iki, on üç üçgeni. Artık şuradaki üçgene bakabiliriz. Arkadaşlar şunu da sileyim. Bakın oluşturduğumuz dik üçgende alfanın karşısında on iki var. Komşusunda yedi artı beşten on iki var. Demek ki arkadaşlar tanjant alfa karşı bölü komşudan bize biri veriyor. on iki bölü on ikiden biri veriyor. Gelelim beşe. X ifadesi sıfır ile pi arasındaymış. Eşitliği veriliyor. Buna göre hangileri daima doğrudur? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapalım. İçleri çarptığımızda eksi iki olur. Dışları çarptığımızda bir eksi bir artı olduğundan iki kare farkı gelir. Kosekant kare x eksi dört gelir. Şimdi ifademe devam ediyorum. Ee, arkadaşlar bunu buraya aldığımda iki geliyor.
Kosekant kare x ifadesi ikiye eşit oluyor. E, kosekant kare dediğimiz ifade bir bölü sin kare x'tir arkadaşlar. O zaman sin kare x'i iki eşittir bir bölü sin kare x'ten bir bölü iki olarak buluruz. Buradan bu ifade geldi. Arkadaşlar x açısı sıfır ile pi arasında değil mi? Yani birinci ya da ikinci bölgede. Birinci ya da ikinci bölgedeki bir açının sinüsü daima bize pozitifi verir. Karekökünü aldığımızda sinüs x buradan bir bölü kök iki geliyor arkadaşlar. O zaman x açısı ya kırk beştir. Bir de doksan eklersek yüz otuz beş olur arkadaşlar. Hani sinüs yüz otuz beş, sinüs kırk beş eşittir. O da bir bölü kök iki eşittir. Şimdi bakalım. Kosinüs kırk beş dersem kök iki bölü iki olur. Karesini aldığımda iki bölü dörtten bir bölü iki olur. Aynı şekilde yüz otuz beş dersem kosinüs yüz otuz beş eksi kök iki bölü iki olur. Karesini aldığımda pozitif bir bölü iki verir. Birinci ifade her zaman doğrudur. Bir olmayanı siliyorum. Kotanjant x tanjant x'e eşit diyor arkadaşlar. Şimdi eğer kırk beş ise bu açı, evet kotanjant kırk beş tanjant kırk beşe eşit. Peki yüz otuz beş ise ne olacak? Arkadaşlar kotanjant yüz otuz beş demek ne demektir? Kotanjant yüz seksen eksi kırk beş eksi kotanjant kırk beş demektir. Peki tanjant yüz otuz beş nedir? Bu da tanjant yüz seksen eksi kırk beşten eksi tanjant kırk beş demektir. Eksi kotanjant kırk beş eksi tanjant kırk beşe eşit mi? Eşit. O zaman ikinci ifade de her zaman doğrudur. Cevabımız bir ve iki anlaşılan. Yine devam edelim arkadaşlar. Tanjant x bir demiş. X açısını kırk beş alırsak evet bir. Ama yüz otuz beş alırsak tanjant yüz otuz beş eksi bire eşit olur. O yüzden her zaman doğru olmaz. Cevabımız bir ve ikidir. Gelelim altıya. Alfa açısı üç pi bölü iki ile iki pi arasında. Kısacası dördüncü bölgede olan bir açı. Öncelikle buraları bir düzenleyelim. Sonra işaretlerine bakalım. Arkadaşlar kotanjant eksi alfa demek dördüncü bölge demek. Dördüncü bölgede kotanjantın işareti eksidir. Eksi kotanjant alfa olur. Şimdi gelelim şu aralığı düşünelim. Burada alfa açısı dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede olduğu için kotanjant alfa eksi olur. Eksi ile eksinin çarpımından a'nın işareti artı olur. Artı olmayanı siliyorum arkadaşlar. Gelelim B'ye. Tanjant iki pi eksi alfa. Şu anda bunu yaparken şurayı hiç görmeyin. En son katacağım arkadaşlar. Bu ifade iki pi eksi alfa ifadesi dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede tanjant eksidir. O yüzden eksi tanjant alfa eşittir. Şimdi gelelim tanjant alfaya. Dördüncü bölgede değil mi bu alfa açısı? E, tanjant alfa dördüncü bölgede olduğundan kendisinin işareti de eksidir. Eksi ile eksinin çarpımından artı olur. İkisinin artı olduğunu görüyoruz.
Şimdi buraya bakın arkadaşlar. Pi cinsinden yazılmış. İsim değiştirmeyecek, sinüs alfa olacak. E, pi eksi alfa ifadesi ikinci bölgededir. İkinci bölgede sinüsün işareti artıdır. O yüzden artı diyorum. Şimdi gelelim sinüs alfa ifadesine. Dördüncü bölgede bir açı olduğu için sinüsün işareti eksi olur. Artı ile eksinin çarpımından eksi gelir. Şimdi cevabımızı A olarak işaretleyebiliriz. Geniş açılı bir A B C üçgeninin iç açıları ölçüleri A B C olmak üzere. A büyük, B büyük, C. Bunlar iç açı. Arkadaşlar madem geniş açılı bir üçgenden bahsediyoruz. Bunun bir tane geniş açısı olabilir. O da nedir? En büyük olan bu. Diğerleri dar açı olacaktır. O zaman yazalım. A'mız geniş açı, B ve C dar açı olacak. Buna göre doğru sıralanış aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar sinüs A eksi B demiş. Ben A'dan B'yi çıkartırsam, hatta şöyle yapalım daha kolay olsun. Mesela burası yüz derece olsun arkadaşlar. altmış derece olsun. Burası da yirmi derece olsun. Değer verelim. Bakın buraya yüz, buraya altmış dersem sinüs kırk olur. yüz altmış dediğimde tanjant kırk oldu. yüz altmış dediğimde kosinüs yüz altmış oldu. Arkadaşlar kosinüs yüz altmış ifadesi ikinci bölgededir ve işareti eksidir. Bunlar ise hep birinci bölgede olduğu için işareti artı. O zaman en küçük K mı olacak? Evet. Diğerlerini eliyorum arkadaşlar. Gelelim buraya. Aynı açının sinüs ve tanjantına baktığımda tanjantı daha büyüktür. Bunu nereden anlarız hocam diyebilirsiniz. Ben anlatayım arkadaşlarım. Şimdi birim çemberi çizdim. Tanjant eksenimi de çiziyorum. X eşittir bir doğrusu tanjant ekseniydi. Şimdi kırk derecemi çiziyorum. Birim çemberi kestiği yer bize sinüs kırkı verecek. Tanjant ekseni kestiği yer tanjant kırkı verecek. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tanjant kırk sinüs kırktan daha büyüktür. O zaman burada N büyük M olmalıdır. Cevabımız Bursa'dır. Alfa açısı sıfır ile iki pi arasındaymış. Denkleminin bir kökü iki diyor arkadaşlar. Alfa kaç derecedir? Eğer denkleminin bir kökü iki olarak veriyorsa x yerine iki yazacağız. Yerine yazdığımızda denklemi sağlaması gerekir. X yerine iki yazdığımızda ikinin karesinden dört gelir. iki yazdığımızda dört çarpı sinüs alfa olur. Eksi kos kare alfa eşittir sıfır gelir. Şimdi burada sin alfa var ve kos kare alfa var. Kos kare alfayı da sin, e, sin alfa cinsinden yazalım arkadaşlar. Kos kare alfa eşittir bir eksi sin kare alfadır. Şimdi burayı düzenleyeceğim. dört eksi dört çarpı sinüs alfa eksi bir eksi sin kare alfa eşittir sıfır olur.
dört eksi dört çarpı sin alfa eksi bir artı sin kare alfa eşittir sıfır. İfademizi düzenliyorum. Sin kare alfa eksi dört çarpı sin alfa artı üç eşittir sıfır. Buraya çarpanlarını ayırdığımızda şöyle bir ifade geliyor. Sin alfa eksi üç, sin alfa eksi bir eşittir sıfır. Burayı sıfır eşitlediğimizde sinüs alfa üç gelir. Burayı sıfır eşitlediğimizde sinüs alfa bir gelir. Bir kere sinüs alfanın alabileceği en büyük değer birdir. Asla üç olamaz arkadaşlar. Burada da sinüs alfa bir ise alfa açısının doksan derece olduğunu buluruz. doksan derece bu aralıkta mı? Evet. O zaman alfamız doksandır arkadaşlar. Gelelim dokuza. Fx fonksiyonun tanım aralığında beş farklı tam sayı değeri vardır. Buna göre a ifadelerinden hangilerine eşit olabilir? Bakın arkadaşlar, ark kosinüs var. Tanım aralığı ne olmalı? Eksi bir ile bir aralığında olmalı. Nereden geliyor? Sürekli tekrar edip kafanıza otursun istiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, kosinüsün birebir ve örten olduğu aralığa bakacağız. Bu aralık sıfır pi tanım aralığında olacaktır. Bu da eksi bir, bir veriyor arkadaşlar. Görüntü kümesi bunu veriyor. O zaman kosinüsün tersini alabilirim. Çünkü burada birebir ve örten. Kosinüsün tersi ise eksi bir, bir tanım aralığından sıfır pi aralığına gidiyor arkadaşlar. İşte burası kosinüsün tersi olduğu için tanım aralığı bu aralıkta olmalı. Hemen yazıyorum. iki x artı a bölü beş küçük eşit eksi bir küçük eşit bir. Her tarafı beş ile çarpıyorum. Eksi beş küçük eşit iki x artı a küçük eşit beş. Şimdi her taraftan a çıkartacağım arkadaşlar. Eksi beş eksi a küçük eşit iki x küçük eşit beş eksi a ve her tarafı ikiye bölüyorum. Burada da eksi beş eksi a bölü iki küçük eşit x küçük eşit beş eksi a bölü iki ifadesi geliyor. Şimdi ne diyor? beş farklı tam sayı değeri vardır. Arkadaşlar a eksi iki olabilir mi? Yerine yazacağım. Buraya eksi iki dersem eksi beş artı ikiden eksi üç gelir. Eksi üç bölü iki küçük eşit x. Eksi iki dediğimde yedi bölü iki olur. İfade eksi bir buçuk küçük eşit x küçük eşit üç buçuk oldu. Alabileceği tam sayı değerlerine bakın. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç olmak üzere toplamda beş tanedir. O zaman a değeri eksi iki olabilir. Şimdi arkadaşlar tabii ki ifadeyi karıştırmayalım. Şurayı şöyle netleştirmek istiyorum. Bu sefer a yerine sıfır yazacağız. A yerine sıfır yazarsak arkadaşlar ne geliyor? Eksi beş bölü iki küçük eşit x. sıfır yazdığımızda küçük eşit beş bölü iki geliyor. Eksi iki buçuk küçük eşit x küçük eşit iki buçuktan alabileceği tam sayı değerlere bakın. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki olmak üzere beş tane tam sayı değeri alabiliyor. Şimdi a yerine iki yazalım arkadaşlar. Şuraları siliyorum ve iki yazıyorum.
iki yazarsam eksi beş eksi ikiden eksi yedi bölü iki gelir. Küçük eşit x. iki yazdığımda üç bölü iki gelir. Burayı eksi üç buçuk küçük eşit x küçük eşit bir buçuk yazarım. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir olmak üzere beş tane tam sayı değeri alıyor. Demek ki bu da olabilir. Cevabımız bir, iki ve üçtür. Ve onuncu sorumuza bakalım. Fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre bir, iki, üç işlemlerinden hangileri yapılırsa f fonksiyonun periyodu iki katına çıkar. Şimdi burada tanjant fonksiyonu var arkadaşlar. Periyodunu yazarken pi diye yazıyorum. Bölü x'in katsayısı k bölü t'dir. Mutlak içinde k bölü t diyorum arkadaşlar. Burası periyodu eşit. Buradaki işlemlerden hangisi yapılırsa iki katına çıkar diyor. Mesela arkadaşlar burada t'yi iki katına alırsak iki katına çıkar. T'yi iki ile çarpmak evet olacaktır. Şimdi burayı bulduk. K'ya iki eklemek diyor. Hayır. K'ya iki ekleyince burası tamamen değişiyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Hemen şurayı düzenleyeyim. N'yi ikiye bölmek. Periyot ifadesinde n'li bir ifade yok arkadaşlar. O yüzden bu, bunu yapmak periyodu etkilemez. Cevabımız yalnız üçtür. Gelelim on bire. A, B, C, D sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere. Fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre f fonksiyonu ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi birincisine bakalım. Görüntü kümesinin en büyük değeri A artı D'dir diyor. Arkadaşlar, eğer A'nın işareti artı ise en büyük değeri alması için kosinüsün en büyük değeri alması lazım ve sonuç A artı D olur arkadaşlar. Ama A'nın işareti eksi ise sonucun büyük olması için buranın eksili bir değer alması lazım. Buraya eksi bir diyelim ki çarpımı artı olsun. Sonra artı D'den en büyük değere ulaşalım. O zaman arkadaşlar e, A'mız negatifse oluşacak en büyük değer için şöyle olacak. Buraya eksi bir diyorum ya. Eksi A artı D gelecek. Demek ki görüntü kümesinin en büyük değeri burada A'nın işaretine bağlı. Eğer A'mız eksi ise bu, artı ise buna eşit. O zaman biz birinci ifade için kesinlikle doğru diyemeyiz. Hemen biri eliyorum arkadaşlar. Periyodu iki pi bölü mutlak B'dir demiş. Şimdi şeklin üzerine bir silelim. Kosinüs var. Kuvveti de bir tek olduğu için iki pi yazacağım. X'in katsayısı B'dir. Mutlak B olacak. O zaman ikinci ifade doğrudur.
üçe bakalım. F fonksiyonu çift fonksiyondur. Arkadaşlar kosinüs fonksiyonu çift fonksiyondur. O yüzden e, burası çift fonksiyon olduğundan mesela fx eşittir f eksi x olduğundan arkadaşlarım çift fonksiyon olacaktır. Bunu nereden anlıyorum? Şöyle, kosinüs fonksiyonu çift fonksiyon olduğundan fx'teki ifade ile f eksi x'teki ifade birbirinin aynısı olacak ve sonuçlar birbirine bu şekilde eşit olacak. O yüzden f fonksiyonu çift fonksiyondur arkadaşlar. Cevabımız iki ve üçtür. Ve gelelim son sorumuza. Aşağıda dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi grafiği inceleyelim arkadaşlar. X sıfır için y'si sıfır. Öyle değil mi? Şuraya baktığımda x eksi pi bölü iki için y'si sıfırdır. Bir nokta daha biliyorum. Arkadaşlar x eksi pi bölü dört için y'si üçtür. Tamam. Bu üç noktayı yazarak bulabiliriz. Mesela birinci noktamıza bakın arkadaşlar. X sıfır için y'si sıfır. X'e sıfır verdim. Kosinüs pi bölü iki geldi. E burası sıfırdır. sıfır ile üçü çarptığımda sıfır oldu. X'e sıfır verdim. Kosinüs pi geldi. Eksi bir olur ve cevap eksi iki olur. Bunu istemiyorum. sıfır için sıfır olacak. Şimdi şuraya sıfır dersem arkadaşlar sinüs pi bölü iki bir olur. Önündeki eksiden dolayı eksi bir olur. Biz sıfır arıyoruz. Bu da olmadı. Buraya sıfır dersem kosinüs pi bölü iki sıfırdır ve sonuç sıfır olur. Buraya sıfır dersem sinüs iki pi sıfırdır. üç ile çarptığım zaman sıfır olur. Bakın sadece buradaki ifadeden üç şıkka indirmiş olduk. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Buradaki ifadeyi yazalım. X'e eksi pi bölü iki yazacağız. Eksi pi bölü iki dersem eksi iki pi artı pi'den eksi pi bölü iki olur. Kosinüs eksi pi bölü iki ifadesi sıfırdır. sıfır ile üçü çarptığımda sıfır oldu. Sağladı. Bakın sıfırı bulduk. Şimdi şuraya eksi pi bölü iki yazalım. Eksi pi bölü iki artı pi bölü ikiden sıfır oldu. Kosinüs sıfır birdir. iki ile çarptığımızda iki olur. Biz sıfır arıyoruz arkadaşlar. Sağlamadı. Şimdi x yerine ne yazacaktık? Eksi pi bölü iki. Çarptığımda eksi pi olur. Artı iki pi'den sinüs pi gelir. Sinüs pi ifadesi sıfırdır ve sıfır olur. Arkadaşlar şu ifadeden de iki şıkka indirgemiş olduk. Üçüncüsünü de kullanacağız mecburen. Eksi pi bölü dört için üçe eşit mi onu kontrol edeceğiz. Buraya eksi pi bölü dört yazalım. Arkadaşlar sadeleşir. Eksi pi bölü iki artı pi bölü ikiden sıfır olur. üç çarpı kosinüs sıfırdan kosinüs sıfır birdir ve cevap üç olur. Hiç daha fazla devam etmeme gerek yok. Aradığımız cevabı bulduk arkadaşlar. X yerine eksi pi bölü dört yazıp üçe eşit mi bunu kontrol ediyoruz ve cevabımız A oluyor. Hatta E şıkkına da bakalım. Buraya pi bölü dört dersek, hatta şöyle diyelim.
Sinüs iki x artı iki pi ifadesi neye eşittir arkadaşlar? Sinüs iki x'e. Esas ölçüsünü aldım. Ve x yerine eksi pi bölü dört yazacağım. Ne oldu? Eksi pi bölü iki oldu. Sinüs eksi pi bölü iki ifadesi eksi birdir. üç ile çarptığımızda sonuç eksi üç olur. Biz üç cevabını arıyorduk. Doğru cevabımız A'dır arkadaşlar. Evet gençler, böylelikle birinci bölümün sonuna geldik. Yeni bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.